Evet, bu çalışmamızda R programlama dilinde değişken tanımlamaları nasıl yapılır onun üzerine bir örnek göstereceğim. Şimdi RStudio'yu açtıktan sonra burada RStudio içinde bazı ayarlarımızı kontrol etmemiz gerekiyor. Örneğin bizim şu sol tarafta gördüğümüz bir konsolumuz var. Burada sağ tarafta bizim değişkenlerimizi gösteren bir global environment ve alt tarafta da şu kısımda da arkadaşlar gördüğünüz üzere bir dosyalarımızın olduğu bölüm var. Her çalışmanın öncesinde kesinlikle bizim yapmamız gereken şey şu: bir working directory'nin, yani çalışma klasörünün ayarlanması gerekiyor. Şimdi bunun için de biz ne yapıyoruz? Working Directory ayarlamak için şuradan 3 noktaya bakın tıklıyoruz. Go to Directory diye bir seçenek var. Buradan geldim ben C'den kendime bir program klasörü açmıştım. R programlama diye. Open diyorum. Şu anda içi boş. Bu açılan klasörün içine çalışmalarımı yüklemek için burayı Set as Working Directory diyorum. Hemen şurada bakın kodlarım da çalıştı zaten. Set Working Directory, Set WD şeklinde ne yapıyor? C sürücüsünde R programlama klasörümü benim varsayılan çalışma klasörüm olarak ayarlıyor. İsterseniz bunu R paketinin içerisinde Global Options'da arkadaşlar R Session'da hemen şuradan da bakın Default Working Directory'yi de değiştirebilirsiniz isterseniz. Böylece programınızı daha açar açmaz varsayılan olarak bu klasör sizin çalışma klasörünüz olarak hep karşınıza gelecektir. Bu da rahatlık sağlayacaktır. Şimdi biz kod yazmak için burada şuradan bakın File'dan New R Script diyoruz arkadaşlar. Burada çok farklı dillerde veya işte örneklerde mevcut ama ilk başlangıç olarak biz buradan New File'dan R Script diyoruz. Penceremiz şöyle genişliyor. Yeni bir tane dosya açılıyor. Konsolumu aşağı doğru çekiyorum. Komutlarımı burada yazmaya başlayacağım. Çok basit örneklerle başlayalım. Burada değişken tanımlaması görüyorsunuz arkadaşlar. Bir A sayısının içine 5 değerini atıyorum. B sayısının içine de 3 değerini atıyorum. Ondan sonra toplam diyorum. Burada eşittir A artı B. R bir istatistik programlama dili olarak tasarlanmış olup bizim diğer dillerden farklı olarak, yani bir masaüstü programcılık ya da web programcılığından farklı olarak değişik özelliklere sahiptir.
Bir kere gördüğünüz üzere değişken tanımlama için arkadaşlar kullandığımız operatör biraz farklı. Burada sol işaret ve bir çizgi ile, yani sanki bir ok işareti yön gösteriyormuş şeklinde. Bunun tersi de mümkündür arkadaşlar. Yani sağ tarafa doğru da atayabilirsiniz, sol tarafa doğru da atayabilirsiniz veya eşittir de kullanabilirsiniz. Bunların hepsinde geçerlilik vardır. Peki bunu bir çalıştıralım. Çalıştırmak için biz şöyle yapıyoruz. Run diyoruz arkadaşlar. Birinci satırı bize çalıştırıyor. Bakın çalıştırdığımız anda A eşittir 5. Tekrar çalıştırıyoruz. B eşittir 3. Arka taraftan konsolda da şurada görebiliyorsunuz. Ve ne yapıyor? Run diyoruz. Toplam eşittir 8 şeklinde değerler burada geliyor. Environment dediğimiz kısım aslında hafıza, yani RAM'deki durum. RAM'deki bilgilerimiz burada bize gösterilmiş oluyor. Dosyamızı da eğer saklamak istersek click diyoruz. Bakın burada save butonuna click dedim. Kaydetme butonu ve butonun bana ne yapıyor? Otomatik olarak hemen benim çalışma klasörümdeki arkadaşlar dosyaları bana gösteriyor. Burada yazalım. Örnek şöyle diyelim. R programlama 01 diyelim mesela buna. Uzantısı arkadaşlar .r olacak. Yani R uzantılı olacak. Ya da şuna ben böyle demiyorum, vazgeçtim. Örnek diyorum buna. Örnek 01.r. Click dedik. Bakın dosyamız buraya gelmiş oluyor. Burada dosyamı herhangi bir şekilde kapattığımda arkadaşlar buraya tekrar tıkladığımda bana ne yapacaktı? Dosyamı hızlı bir şekilde gösteriyor. Evet. İlginç örneklere devam edelim. Ekranda bir şeyler yazdırmak istiyoruz diyelim arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Hemen şöyle print diyoruz bakın. Tırnak açıyoruz. İşte merhaba dedik mesela. Merhaba R diyelim. Bunu çalıştıralım. Ctrl Enter'a bastık arkadaşlar. Ctrl Enter. Ne yapıyor? Şuradan hemen terminalde bir şey çalıştırdık. Ctrl Enter'a bastık. Burada da ne yapmış oldu? Bizim programımızı, satırımızı çalıştırmış oldu. Şuraya gelirsek eğer, bakın evet, merhaba R diye yazıyor. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar her ne yazarsa yazsın sonuçta bu bir değişken olarak ekranda görüntülenmiş oluyor.
Burada örnek verelim. Mesela biz print dedik. Print 1'den 20'ye kadar olan sayıları yazsın. Şimdi çok ilginç özelliklere sahiptir gördüğünüz gibi R'daki operatörler ve işlemler ve çok rahatlıkla bize birçok şeyde kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Burada A eşittir 44 yazıp örneğin A sayısını artık burada 44'e eşitleyebiliriz. Run diyelim gördüğünüz gibi. Ya da 11 sayısını A'ya gönderebiliriz. A'nın içine gönder. Sağ atama dediğimiz şeyler de yapılabiliyor arkadaşlar burada. V diyelim mesela buradan. True bir farklı değişken ataması. Boolean değişkenler ve true. Print diyorum burada. Bunu da görelim bakalım. Class ifadesiyle göreceğiz. Class V diyorum. Bana onu göstersin. Bakın, logical yani mantıksal bir sınıfa aittir şeklinde karşılığını alıyoruz arkadaşlar. Buradan işte bir mesela TC numarası yazalım. Şöyle. Bunu da mesela çalıştıralım. Bakın burada görüyoruz TC numarasını da almış oldu. Fakat string ifade olarak aldı. Tırnak içinde yazdım arkadaşlar. Biz değişken türlerini belirtmiyoruz R dilinde ama kendisi otomatik olarak hemen ne yapıyor? Anlamış oluyor. Peki hafızada hangi elemanların olduğunu görmek istersek diyor ki bakın hafızadaki değişkenler A, B, işte TC, No toplam gibi ifadeyi görüyoruz. Bir açıklama yapmak istiyoruz diyelim arkadaşlar. Hafızadaki değişkenleri, değişken adlarını gösterir arkadaşlar. Değişken adlarını gösterir. Buradaki olay ne? Hafızadaki arkadaşlar değişken adlarını gösterir. Burası çalışmaz arkadaşlar. Burası kontrol dışıdır. Sadece açıklama yapmak için biz burada böyle bir şey yaptık. Böylece ne yaptık? İşlemlerimizi göstermiş olduk. Mesela remove diyelim arkadaşlar. Herhangi bir değişkeni kaldıralım. Örneğin remove tcno. Mesela bunu yaptığımızda remove şöyle çalışacak. Run diyelim. Artık oradan bakın bellekten temizlenmiş oluyor. Buradan yok olmuş durumda. Burada artık TC numarasını göremiyoruz. Bu da önemli bir ifade. Peki diğer değişken türlerimize baktığımızda çok önemli ki bunlardan size bahsedeceğim. Değişkenlerle ilgili işlemlere geldiğimizde bir vektör olarak size bir şeyler göstermek istiyorum. İşte Ahmet, ondan sonra işte Semra, veya Beyza adında bir vektör mesela oluşturalım. Bunu da çalıştırdığımızda bakın bu sefer karakter vektörü 1'den 3'e kadar 3 karet Ahmet, Semra, Beyza şeklinde farklı bir karakter kümesini görebiliyoruz. Şimdi biz tabii farklı operatörlerle çalışacağız demiştik. Burada bir tane daha script yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle görelim. Bir operatör görelim. Mesela nasıl işlem yapacağımızı kontrol edelim. Hemen şurada bir vektör tanımlıyorum. Bir V isminde bir vektör tanımladım. Bu arada şunları temizleyelim artık. Bakın burayı temizliyoruz. Şurada süpürge işaretine tıkladık. Yes dedik. Burada süpürge işaretine tıkladık. Konsolumuzu temizledik arkadaşlar. Buradan geliyorum. Ne yaptık? Run dedim. Evet, değişkenlerimizi gösterdik. 2, 7.5, 6 şeklinde. T vektörü oluşturalım. Bir tane de hemen. T vektörü C 8, 3, 4 şeklinde. Bunu da çalıştırdık. O da hafızamıza yerleşti. Burada print diyorum. Mesela print dedik. Açtık. V vektöründen arkadaşlar ikinci elemanı istiyorum burada. Sadece ikinci elemanı bana gösterecek. Run diyelim. Ekranda bakın 7.5 şeklinde yazıyor. Bu da kolay bir işlem olarak karşımıza çıktı. Yani biz buradaki kümenin içerisindeki elemanları tek tek çağırabiliyoruz. Şöyle bir şey gösterelim. Print V bölü T dediğimizde arkadaşlar ne yapacak? V'nin elemanlarını T'ye bölecek tek tek. O zaman da şöyle bir sonuç karşımıza çıkıyor. 0,25, 2,5, 1,5 şeklinde elemanları görüyoruz. Peki şunu yapalım. Burada ilginç bir sembol var. Yüzde işareti arkadaşlar. İki defa yüzde işareti yaptığımızda neyi görüyoruz? Mutlak bölüm sonucunu elde ediyoruz. 2 bölü 8, 7,5 bölü 3. Bu neyi gösteriyor bize? Bölümden kalanını göstermiş oluyor. Öyle değil mi? Bize kalanını göstermiş oluyor. Ama aynı ifadeyi şöyle yaparsanız işaretimizi yüzde olarak yerleştirelim. O zaman çalıştıralım. Bu sırada bakın 0, 2, 1 şeklinde görüyoruz ki bu da nedir? Kalan kısmını değil tam sayı kısmını bize gösteriyor. Yani içinde kaç tane var? 2'yi 8'e böldünüz. Virgülden öncesini bize gösteriyor. 7,5'u 3'e böldünüz. 2 defa var. O zaman da ne yapıyor? Kalan kısmını atıyor arkadaşlar. Direkt bize bölüm ifadesini vermiş oluyor. İlginç bir bölme işlemidir. Bu da farklı bir durum olarak size göstermek istedim. Biz yani üsttekinde bir mod alma işlemi yaparken alttakinde tam olarak bölümleri görmüş oluyoruz burada. Peki başka neler yapabiliyoruz? Bir, Değişken tanımlaması yapalım şurada. String bir ifade olsun. String bir ifade. Ondan sonra işte kullanıcı adı diyelim. Ondan sonra şifresini yapalım. Ve kontrol edelim arkadaşlar. If ile kontrol işlemini görelim nasıl çalışıyor. R dilinde if nasıl yazılır? If kullanıcı adı eşit eşit, bakın dikkat ederseniz eşit eşit, işte Java'da olduğu gibi, PHP'de, C Sharp'ta olduğu gibi, eğer kullanıcı adı admin'e eşitse ve operatörü şifre 123'e eşitse o zaman ekranda print başarılı diye yazabilirsin. Mesela sadece bu satırı çalıştırıyorum. Bu sefer nesneyi bulamadım diyor. Çünkü hafızada yok. Çalıştıralım. K ad geldi. Şifre geldi. Buradan geldi. Giriş başarılı şeklinde yazdığını görüyoruz. Eğer burada else yazsaydık o zaman da ne yapacaktı? Bize else diye belirtecekti. Dikkat etseniz arkadaşlar alta geçer geçmez hemen farklı yazıyor. Yani ne yapıyoruz burada da? Giriş başarısız diyoruz. Yani çok basit bir örnek olarak karşımıza çıkacak ama iyi bir if ile ilgili başlangıç için güzel bir ifade. Peki ne oldu şimdi? Kaydetmeye çalıştım. Hemen karşıma bir uyarı penceresi çıktı. Çünkü kullandığım kodlamalarda artık Türkçe karakterler var. Karakter kümesi değişti. Standart İngilizce alfabeyi değil, başka artık alfabelerden de kullandığım için burada ne yapmam gerekiyor? İşlemleri karakter kümesini seçmem gerekiyor. System default, yani sistem varsayılan olarak bunu seçerseniz arkadaşlar genelde sorun yaşamıyoruz. Ya da UTF-8 yapmanız lazım. UTF-8'de iyi bir karakter kümesi olarak karşınıza çıkar. Birçok dillerde de sizi rahatlıkla örneklerini yapmayı gösterir. Peki devam edelim. Gene bir başka ifade. Oh. If ile ilgili değişik bir durum. Bakın burada bir hata var. Sebep parantezleri unuttuk tabii ki. Hemen parantezlerimizi yapalım arkadaşlar. Süslü parantezi açıyoruz. İçinde yazıyoruz print ifadesini. Arkasından else diyoruz. Gene bir süslü parantez açıyoruz. Ve ne yapıyoruz? İçerisinde başarısız şeklinde ifademizi yazıyoruz. Evet, burayı unutmuştuk. Aksi halde ne yapacak? Çalışmayacak. Şifre böyleyse bakın ne yaptı? Giriş başarılı diye yazdı. If else mantığında arkadaşlar. Birazdan if else ile ilgili çok daha farklı örnekler size göstereceğim. Basit bir giriş oldu. Gene bir değişken tanımlaması yapalım. İlginç bir değişken olsun bu. 1'den 20'ye kadar olan sayıları var. B sayısını da 8 diye atayalım. Ondan sonra da şöyle bir ifade yazalım. Print diyelim.
B, B, yüzde in yüzde A. Bakın bu ilginç bir ifadedir. In ifadesi. R dilinde yüzde escape karakterleri dediğimiz yüzde ifadeleri çok fazla kullanılır. Biz de bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bunun bir tanesi de in ifadesi. Yani B A'nın içinde mi? Eğer öyleyse bize true veya false ifadesi verecek. Bakın ne yapıyor? True ifadesi veriyor. Çünkü B A'nın içinde. A 1'den 20'ye kadar olan sayılar. B ise 8 içinde olduğunu buradan görebiliyoruz. Güzel bir örnek olarak karşımıza çıktı. Peki bunu kaydettik. Hemen başka bir örnek yapalım. Burada bir sayının negatif mi pozitif mi olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Gelen bir sayının sayı diyorum. Mesela burada 0 değerini alsın bu sayımız. Ne yapıyoruz? If diyoruz. If sayı eğer küçüktür sıfırsa bu nedir arkadaşlar? Hemen parantezimizi açtık. Şöyle bir. O zaman ne yapıyoruz? Print negatif diyoruz. Negatif. Else if, tekrar if ile kontrol ediyoruz. Else if sayı büyüktür 0 ise hemen parantezimi açtık. O zaman print diyoruz. Pozitif şeklinde yazıyorum. Hala bir durum varsa else, ondan sonra örnek veriyoruz. Mesela işte print ne yazıyoruz burada? 0 diyoruz mesela gibi. Yani sayımızın ne olduğuna dair bir farklı uygulamada karşımıza çıkıyor. Bunu da gene UTF-8 olmadan kaydediyorum. Karakter 3 diyelim. Evet, kaydettik. Çalıştıralım şöyle. Run diyelim. Sayı 0. Çalıştırıyoruz. 0'dır. Mesela burada yazalım. 14. Run diyelim. Sayı 14 oldu. Kontrol etsin. Pozitif şeklinde görebiliyoruz. Evet. Bir sonraki örneğimizde görüşmek üzere arkadaşlar.